Şimdi Sayın Pazarcı, müsaadenizle sizinle başlayalım.
Teşekkürler.
Az önce Erdoğan dedi ki vesayet odaklarının asla uyumadığını, pes etmediğini, uygun ortam ve fırsat kolladığını iyi biliyoruz dedi. Aynı zamanda fitne tüccarlarına karşı hepiniz dikkatli olun uyarılarında bulundu. Şimdi Erdoğan teşkilata ne söylemeye çalışıyor? Önce buradan başlayalım çünkü bugün komplo devrede başlığını aldık. Özellikle MHP lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamaları dikkat çekiciydi. Siz nasıl yorumluyorsunuz içinden geçtiğimiz süreci?
Şimdi tabii bunlar yeni değil. Bakın uzun süreden beri var. Biz bunları konuşuyoruz. Bazı polis şefleriyle, bazı emniyet müdürleriyle. Bu operasyonlarda zaman zaman yapılıyor ama emniyet teşkilatında FETÖ'cüler var mı derseniz bol miktarda var ve bazıları da biliniyor. Bakın bugün bir emniyet müdürüyle konuştum ben. Şunu söylüyor ya diyor, mahkemeye iade etmiş bir üst düzey polis. Ben bunu nereye koyacağımı kara kara düşünüyorum diyor. Böyle de bir takım engeller var. Şimdi bunun da bir basın ayağı var. Basın da körüklüyor sürekli olarak. Bir takım operasyonlar yapıyor. Bazı haberlere bakıyorsunuz. Tabii amacı belli. Bakar bakmaz anlıyorsunuz. Mesela geçtiğimiz günlerde bu son operasyonla ilgili olarak bir üst düzey polis görevlisinin, Murat Çelik'ti zannediyorum ismi, o Antalya'ya Emniyet Müdürü olarak atanacağı söylendi. Ben Antalya Emniyet Müdürü Orhan Bey'i tanıyorum. Orhan Çevik'i tanıyorum. Düzgün bir insandır ve kafam bulandı. Baktım ama daha sonra ne oldu biliyor musunuz? Antalya'ya atanacağı söylenen Emniyet Müdürü açığa alındı. Yani bir takım operasyonlar yapılıyor. Bunun medya ayağı da var. Ortalık karıştırılıyor. Ama şunu söylemek mümkün. Bakın her tarafta yargı dahil olmak üzere her yerde FETÖ'cüler de var. Türkiye'ye düşman bir takım çevreler de var. Bunlar uyuyan hücreler halinde devam ediyorlar. Bunların bir kısmı biliniyor ama Türkiye Cumhuriyeti Hukuk Devleti, bilseniz de çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. Bunlara karşı tedbirler alınıyor. Böyle bir noktadayız. Ben daha fazla da konuşmak istemiyorum bu konuda. Ama hiçbiri ölmedi.
Peki.
Hepsi bir köşede bekliyor, uygun fırsatı bekliyor. Ama devlet de bunları biliyor. Zaman zaman işte bir takım çevreler bunları abartıyorlar, büyütüyorlar. Ancak o kadar da vahim değil durum. Yani devletin bütün her tarafına geçmiş olduğu gibi, 15 Temmuz öncesinde olduğu gibi sirayet etmiş, her tarafı kapmış gibi değiller. Ama canlılar mı? Canlılar.
Devam edelim efendim. Bugün FETÖ'cülere KISKAÇ 15 operasyonu yapıldı. 62 ilde yapılan baskınlarda 544 FETÖ şüphelisi yakalandı. İçişleri Bakanlığı notunda diyor ki örgüt sorumlularının talimatıyla kamu kurumlarının giriş sınavlarına yönlendirildikleri ve bu sınava başvuran örgüt üyelerinin örgüte bağlılıkları çeşitli şekillerde kodlanarak bunların sınavı kazanması amacıyla çalışmalar yapıldığı tespit edildi diye söylüyor. Şimdi siz bu süreci nasıl yorumluyorsunuz? Hem Erdoğan az önce uyarılarda bulundu teşkilata yönelik bu sızmalara karşı, hem de bugün MHP lideri Devlet Bahçeli zehir zemberek açıklamalar yaptı. Bir operasyon çekiliyor havası var Cumhur İttifakı'na, hem MHP hem AK Parti'ye. Siz bu süreci nasıl yorumluyorsunuz? Ne oluyor şu anda?
Şimdi İbrahim Bey, şöyle bir meseleye bakışımızda bir yanlışlık olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu eksiklik olduğunu düşünüyorum. Biz FETÖ'yü FETÖ'den ibaret sayıyoruz. Dolayısıyla FETÖ ve organik bağlıları üzerinden meseleye bakıyoruz. Bu bence devletin <clears throat> güvenliği açısından eksik bir yaklaşım. FETÖ, FETÖ'den farklı fazla bir yapıya işaret ediyor. O da şöyle, yani FETÖ'nün şu anda bizatihi FETÖ ile irtibat ve iltisakı olmasa bile o düşünceyle ona yakın bir davranış biçimiyle hareket eden grupların olduğunu ben bu şekilde yorumluyorum. Yani bu olaylara bakınca sadece FETÖ değil, onunla birlikte hareket edebilen farklı grupların olabileceği ihtimali üzerinde.
Yani peki Sayın Altıparmak şöyle mi söylememiz gerekiyor? Yani işte bu Batı aklının ya da CIA'nin cebinde FETÖ gibi çok aparat var diye mi yorumlamak gerekiyor?
Aynen. Aynen öyle. Ben yani emelleri aynı olan bir takım istihbarat faaliyetlerinin farklı farklı unsurlarının hareket etme biçimi. Yani biz FETÖ'nün bir beyni olduğunu kabul edebiliyor muyuz? Hayır. FETÖ'nün bir dışarıda bir beyni var. Yani onu yönlendiren, bir şekilde onu devleti ele geçirmeye iten süreçlerde önünü açan bir yapılanma var. Bu bir istihbarat, yani istihbarat bilgisiyle bu şekilde ilerleyebiliyor. Ve en FETÖ'nün kendisini izah edemediği noktalardan birisi de biraz önce belirttiğiniz o sınav meselesidir. Yani siz yıllarca dini referanslar üzerinden insanlara hak yemeyin, adil olun biçiminde ifadelerle gündeme geliyorsunuz. Ama bir dönüp bakıyorsunuz ki işin iç yüzünde torpilin dik alası, en büyüğü, sınav sorularının çalınması, soruların sızdırılması ve aslında başarısız olan, hiçbir şekilde bir yere gelemeyecek birisinin liyakattan bahsediyorlar.
Soru hırsızlığı.
Bir makamda oturması şeklen şartları sağlamış olduğu için. Bu konu, yani bu liyakat konusu bence Türkiye'nin ciddi anlamda üzerinde durması gereken bir konu. Yani bu biraz önce biz bundan birkaç gün önceki yayında da CHP'deki atamalardan bahsettik. Yani aile içi atamalardan filan.
Evet.
Yani bu liyakat konusu sadece FETÖ'nün bu yaptığı ihlalle ortaya çıkmış bir konu değil. Bu sorun aşılırsa biz bugün işte 3 tane polise yönelik bir iddianame gündemde. Türk Ceza Kanunu 316, 258 ve 283. maddeler. Bunlar ne? Suçluyu kayırma, suç için anlaşma, bir şekilde işte gizliliği ihlal dediğimiz bazı suçlar var ve anayasal düzene karşı girişilen eylemler bunlar. Yani bir polis memurunun hangi saikle, çıkar amacıyla olabilir? Bunu yapan bazı yapılanmalar var ki zaman zaman emniyet bununla ilgili operasyonları yapıp basına da bildirmiyor. Bunu da biliyoruz, biz takip edebiliyoruz. Ama anayasal düzene karşı Bir polisi harekete geçirmeye itecek durum nedir? Bunun tek bir açıklaması olabilir. Bir başka devletin istihbarat birimlerinden kendisinin bir şekilde direktif alması sonucunda olabilir. Yani burada Sayın Erdoğan'ın da Sayın Bahçeli'nin de bugün aynı şeyi söylediğini görüyoruz.
Pazarcı, şimdi MHP lideri Bahçeli gizli tanık ifadeleriyle şerefli isimleri karalama kumpasını gölgeleme arayışını ima eden kim varsa haindir, haşhaşidir. Emniyet ve yargı medya uzantılarının tepesine binilmelidir. Bakalım Temiz Eller operasyonu nasıl oluyormuş? Şimdi Cumhur İttifakı'na bir operasyon mu var sizce? Daha önce MHP lideri Devlet Bahçeli ve MHP'yi Sinan Ateş cinayeti üzerinden bir şekilde köşeye sıkıştırma ya da işte gölgeleme çabaları vardı. Sayın Bahçeli de hodri meydan demiş. Kim elinde ne belge bilgi varsa ortaya koysun, hatta gitsin savcıya şahitlik etsin. Bakalım Ankara'ya mı çıkacak yol, Pensilvanya'ya mı diye bir konuşma yapmıştı. Şu an ne oluyor? Cumhur İttifakı'nı parçalama çabası mı var? MHP ve AK Parti ayrı ayrı operasyonlar çekip birbirine mi düşürmeye çalışıyorlar? Sizin okumalarınız ne yönde efendim?
İbrahim Bey, dediğiniz doğru ama şu an için değil. Başından beri Cumhur İttifakı'nı bözmeye, parçalamaya yönelik bir takım çabalar var ve maalesef hem Milliyetçi Hareket Partisi'nden hem de AK Partisi'nden bazı çevrelerde bu oyunlara düşüyorlar. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Sürekli olarak bir takım iddialar ortaya çıkıyor. Sürekli olarak bize bir takım dayatmalar, bilgiler gönderilmeye çalışıyor ama her seferinde de hiç yanılmıyoruz ve altından başka bir şey çıkıyor. Yani maalesef uzun süreden beri
Mesela Sayın Pazarcı bir örnek vereyim mi? Bu Sinan Ateş cinayetinde bazı gazeteler günlerce işte MHP'li Ülkü Ocakları Başkanı'nın arabasının plakası kapatıldı, iddianameye girmedi diye tezvirat yaptılar. Sonra Emre Erciş iddianameden fotoğrafları koydu. Alın dedi, MOBESE kayıtları, bütün plaka açık, bütün kayıtlar da burada var dedi. Yani şimdi çok enteresan bir süreçten geçiyoruz.
enteresan, bakın şunu söyleyelim, yani bununla ilgili iddialar hep belli çevreler tarafından ortaya atılıyor. Kim bunlar? Sözcü ve Cumhuriyet Gazetesi ve buna bağlı bir takım televizyonlar. Bunlar sürekli olarak bir takım şeyleri ortaya atıyorlar, bir takım iddialar üretiyorlar. Sonunda sizin dediğiniz gibi boş çıkıyor. Devlet Bahçeli'nin dediği doğru. Varsa eğer bir sıkıntı, bir mesele, çünkü iş yargıda götürürsünüz, dosyaya verirsiniz bilgilerinizi ama sürekli olarak bir şey varmış gibi, ortada ciddi bir problem varmış gibi ve bunun içinde de adeta bir takım milletvekilleri varmış gibi bir takım bazı iddialar ortaya atılıyor ve en ilginç olan da şu. Deniliyor ki işte MHP'yi AK Parti sıkıştırmaya çalıştı. Sinan Ateş meselesinde AK Parti de MHP'ye oyun oynuyor gibi aslı astarı olmayan saçma sapan bir takım iddialar ortaya atılıyor. Bunlara da inananlar çıkıyor. Yani ama başından beri bu var, yeni değil. Yarın olacak mı? Yarın daha fazlası olacak. Yalnız ben Devlet Bahçeli'yi tanırım. Devlet Bey bu oyunlara gelmez. Çünkü 57. hükümet döneminde Ecevit'le ki pek çok konuda bir yan yana getirilemez. Ecevit'le de arasını bozmak için sürekli olarak bir takım yayınlar yapılırdı. Hatta bazı milletvekillerinin o dönemde çağırıyordu Devlet Bey, sizin işiniz gücünüz yok mu? Siz bu şeyi, ittifakı, o dönem ittifak değildi, bu işte iktidarı devirmeye mi, koalisyonu devirmeye mi çalışıyorsunuz gibi tepkiler ortaya koyuyordu.
Koalisyon.
Yani Devlet Bey bu tür oyunlara pek gelmez ama kamuoyunda bir takım şeyler, sonuçlar alıyor mu? Alıyor. Bu yarın da devam edecek. Dün de vardı. Bugün de var. Zaman zaman alevleniyor. Daha sonra bakıyorsunuz bir anda sönüp gidiyor ama vazgeçmiyorlar. Bıkmıyorlar. Bıkmadan, usanmadan bu konuyu gündemde tutmaya çalışıyorlar. Benim gördüğüm bu.
Peki şöyle bir sorum olacak. Erk Acarer diye bir firari FETÖ'cü var. Almanya'da yayınlar yapıyor. Şimdi bu Kaplan çetesiyle ilgili davanın gizli tanığı ayağında elektronik kelepçe varken yurt dışına firar etti. Nasıl oldu konusunda soruşturma devam ediyor. İşte açığa alınan emniyet müdürleri var. Bu süreçle ilgili olarak bu yurt dışına kaçan firari diyor ki gizli tanık, bana diyor Süleyman Soylu, Bekir Bozdağ, Mücahit Aslan, Abdülhamit Gül, Fahrettin Koca gibi isimlerin işte bu çeteyle ilişkisi olduğuna dair ifade vermemi söylediler. Hatta 19 sayfalık bir yazılı metni önüme koydular, bunu imzalayacaksınız dediler. Ben bu insanlarla hiç ne yan yana geldim ne gördüm gibi bir açıklaması var. Hatta o sırada Erk Acarer diyor ki ya diyor bırak koysaydın keşke diyor, bunlar zaten suçlu insanlar gibi ifadeler kullanıyor. Sorumu şuraya bağlayacağım. Şimdi mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan en yakındaki isimlerin bu şekilde bir dosyanın içerine konulmaya çalışılması bize ne anlatıyor? Yani geçmişe çünkü bizim çok acı tecrübelerimiz var. 17-25 Aralık gibi bugün de işte Sayın Bahçeli bu konuya dikkat çekti ve dedi ki yani asla boyun bükmeyeceğiz dedi. Şimdi bu FETÖ'cülerin bu dosyaları bu kadar iltisaklı ya da işte içeriğine bu kadar hakim olması, bu kadar bu konularla ilgili olarak yayınlar yapması bize ne anlatıyor? Bir bunu soracağım. Bir de aynı FETÖ'cüler 9. Yargı paketiyle ilgili olarak çok telaşlanmışlar. ETKİ ajanlığı işte bu işte demokrasinin, ifade özgürlüğünün, işte Türkiye'deki seçilme özgürlüğünün ve bir sürü özgürlüğün önüne geçecektir diye kaygıları var ki yani FETÖ'cüler de artık ifade özgürlüğü ve demokrasiyi savunacaksa yandık diye düşündüm ben bakınca. Ne oluyor sizce şu anda?
Ya tabii bu yapının ve bu yapıya hizmet edenlerin öyle haklar ve özgürlükler gibi bir durumu olmadığını çok iyi biliyoruz. Yani bu daha önceki yargılamaları kendilerinin yönettiği dönemdeki hak ihlalleri diz boyu. Kendilerinin soruşturmalarda baktığımızda bir başkasının hakkını yemesi ve hukuka açıkça aykırı iş ve işlemler yapması, özellikle bazı kimselere iftiralar atmak suretiyle onların terfilerini engellemesi ve buna benzer yöntemlere başvurmalarını biliyoruz. Yani ortada Bu Erk Acarer'in de içinde bulunduğu bir grup var. Şunu yapıyorlar, çok net bir şekilde söylemek gerekirse, bir takım birkaç tane doğru bilginin yanına yüzlerce yanlış bilgiyi bir akış içerisinde yerleştiriyorlar ve siz bunu birkaç kere dinledikten sonra gerçeklikten kopuyorsunuz ve o aktarılan bilginin doğru olduğunu zannediyorsunuz. Bu tırnak içerisinde söylemek gerekirse kendilerinin de karşı çıktığı etki ajanlığının bizatihi kendisidir. Temel soru şudur: kimsenin ulaşamadığı bu belgelere bunlar nasıl ulaşmaktadır? Ve hatırlayalım, bu tip belgelerin kendilerine bir takım ülkelerin istihbaratları tarafından veya bazı ülkelerin bunların ön plana çıkarılmasını istediğine ilişkin itirafları da oldu bu şahsiyetlerin. Ya bunlar ciddi anlamda
Sayın Altıparmak, Erk Acarer'in kendi açık ifadesi var yayın sırasında. Kafa tabii o sırada 1 milyon olmuş. Diyor ki ya Alman istihbaratı, Alman emniyeti benden bu haberleri istiyor diyor.
sadece o değil, onun gibi bir sürü isim var. Yani bir sürü versiyonu var bu figürlerin. Yani hitap ettiği kitleye göre değişen bir sürü figürler var. Etki ajanlığı yapıyorlar ve bu etki ajanlığı neticesinde de biz gerçekten yapılan bir yargılamayı aslında bazı hususların ihmal edilmiş, yargının eksik işlediği imajıyla okuyoruz. Bu ciddi anlamda, yani yargı nedir? Yargı devletin egemenliğinin nişanıdır. Buna zarar veriyor. Bununla ilgili ciddi anlamda bir düzenlemenin gelmesine ben sevinen bir hukukçuyum. Ben herkesin de bu konuyla ilgili özellikle muhalefetin de bu etki ajanlığı konusundaki bu tip eleştirilere çok kapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Neticede Türkiye'deki siyaset bir bileşen unsurlardan oluşuyor. Yani siyasetin hem muhalefeti var hem iktidarı var. Bir de şöyle bir hususu belirtmek istiyorum. Burada bir takım isimlerden bahsediliyor. Hasan Doğan, Abdülhamit Gül, Mücahit Aslan. Biz bunu 17-25'ten hatırlıyoruz. En üsttekine ulaşmak için onun bir altındakilerinin suçluymuş gibi bir şekilde.
Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özel kalem müdürü Hasan Doğan'ın adını mesela dosyaya sokmaya çalışmışlar.
Tabii. Şimdi bu FETÖ'nün işi mi değil mi bilemeyiz ama FETÖ'nün taktiğinin aynısı. Yani bu sistem böyle. Yani bunu FETÖ mü yaptı yapmadı mı tartışmasına bile gerek yok. Yani bu kim yaptırıyorsa, 17-25 kim yapmışsa biliyoruz kimin yaptığını. Bu sistemde, bu mekanizmada aynı şekilde bir şekilde atfı cürüm dediğimiz, yani işlenmemiş bir suçu başkasının üzerine atmak suretiyle bir takım algı oluşturuluyor. Bunların hepsi suç, bunların hepsiyle mücadele edilmesi gerekiyor. Ama temelde şu var. Temelde ben Emniyet Müdürlüğü'nün ve Adalet Bakanlığı'nın konuyu bu tip etki ajanlarının tartışmasından uzağa taşıması için bilgilendirmelerini daha sık yapması gerektiği kanaatindeyim. Burada 3 aşağı 5 yukarı meseleler, dosyalar belli oluyor. Yani biraz önce Emin Bey'in de söylediği gibi biz biliyoruz bunları. Ne olduğunu işin içerisinde olduğumuz için biraz bilebiliyoruz. Ama halk bu konuyla ilgili bilgi yetersizliği nedeniyle algı operasyonlarının mağduru olabiliyor.
Peki. Peki.